Nihayet 1899'un bir dakikalık da olsa bir teaser yayınlandı. Gerçekten heyecan vericiydi. Ben bu diziye dair pek çok ümit besliyorum, büyük ümitler besliyorum. En başta onun Dark ayarında, en azından Dark ayarında bir dizi olacağını ümit ediyorum. Bu dizinin hem senarist hem de yapımcılarından birisi olan Baran Odar, bu dizinin Dark'la kısa bir karşılaştırmasını yapıyor ve şunları söylüyor.
Dark was not about action at all, but this is really an action show with a lot of violence, beating, running, screaming.
Bilindiği üzere dizinin konusu ve detayları adeta bir sır gibi saklanıyordu. Bu dizinin 19. yüzyılın sonunda buharlı bir göçmen gemisinin içerisinde Londra'dan batıya doğru yola çıkıp New York'a gitmek isteyen yolcuların hikayesi olacağı biliniyordu. İşte o kadar. Yayınlanan bu teaser'dan sonra artık yavaş yavaş da olsa nihayet somut görüntüler üzerine konuşabiliriz. Bu arada bir röportajda yapımcılar izleyicilerin bu yeni diziyi Dark'ı beğendikleri gibi sevip sevmeyeceklerini ve bulmacanın aslında ne olduğunu çözüp çözemeyeceklerini izlemenin heyecanlı olacağını söylüyorlar. Yani anladığımız üzere gizem meraklarını teori dolu, heyecanlı ve çözümü zor bir dizi bekliyor. Şimdi görüntüler üzerine konuşmaya başlayabiliriz.
I am Moira Franklin.
Teaser'ın açılışı piramide benzeyen bu nesneyle yapılıyor. Anlaşılan şu ki bu nesne dizi için çok önemli ve bir gizem taşıyor. Bu piramidi oraya bırakan el bir çocuğa ait gibi duruyor. Teaser'da bulunan ileriki bir sahnede kendisine uzanan eli karizmatik ve sert bir şekilde hem de başka tarafa bakarken tutan bir çocuk görmüştük. İşte piramidi buraya bırakan el bu çocuğa ait olabilir mi? Belki deyip geçiyorum bunu. Sonuç olarak sanki bir yatağın ya da bir yemek masasının altına gizlenmiş birisi, belki de bir çocuk, onu sert bir şekilde ortada bırakıyor. Bu çocuk ya da her kimse bu kişi sanki piramidi birisinin bulmasını istediği için ortaya bırakıyor. Bu nesnenin ne olduğunu söylemek imkansız. Bir tür anahtar olabilir, bir bütünün parçası olabilir ya da biraz sonra bahsetmeyi düşündüğüm başka bir şey olabilir bu piramit, bilmiyoruz henüz. Daha sonra New York'a doğru giden buharlı geminin harika bir görüntüsü ekrana geliyor. Dizide iki tane gemi olacak. Daha sonra zaten teaser'da bunları görüyoruz. Birisinde yeni yolcular var. Diğer gemi ise az sonra gazete haberinde göreceğimiz üzere tam 4 aydır kayıp ve kimse gemiye ne olduğunu bilmiyor. Kayıp gemide 1400'ün üzerinde yolcu ve 550 kadar mürettebat bulunduğunu gazete haberinden okuyabiliyoruz. Bu sahnede gördüğümüz Maura Franklin adındaki kadının dizinin anahtar karakterlerinden birisi olacağı anlaşılıyor. Maura burada üzerini giyiniyor ve hem aynaya bakarak kendi ismini söylüyor hem de tarihi tekrar ediyor.
I am Moira Franklin. Today is October 19th, 1899.
Az sonra onun elinde göreceğimiz o gazeteyi ve bileklerinde gördüğümüz yarayı da düşünerek şöyle yorumlar yapabiliriz. Bu kadın kayıp gemiyi araştırıyor. Bunun için bu gemiye binmiş. Kendi adını ve tarihi tekrar etmesinin nedeni gemiye sahte bir kimlikle binmesi olabilir. Zaten onun daha önceden bir akıl hastanesinde, akıl hastanesi türünde bir yerde olduğunu anlayabiliyoruz. Bileğindeki izler buradan kalmış. Gemideki herkesin bir şeylerden kaçtığı söyleniyor teaser'da.
They're all running away from something.
Bu kadının kendisini yakalamak isteyen doktor ya da polislerden kaçtığını düşünebiliriz. Kayıp geminin içerisinde bu kadının çok sevdiği birisinin ya da çok değer verdiği birisinin olması kuvvetle muhtemel. Çünkü bu kadına kayıp gemiyi araması için bir motivasyon kaynağı gerekiyor. Bu kadının sonuç olarak kayıp gemiyi araştırdığı kesin gibi ama kimliğinin sahte olmama olasılığı da yüksek. Zaten oyuncu listesinde de adı Moira Franklin olarak geçiyor. Bu durumda onun kendi ismini ve tarihi tekrar etmesinin nedeni şöyle de olabilir. Ki bu bence biraz öncekinden daha güçlü bir olasılık. Gemideki insanların gerçeğin farkında olmadıklarını duyuyoruz.
People are oblivious to reality. They only see what they want to see.
Demek ki bu yolculuk başladığı zaman normal olan herkes zaman geçtikçe, yolculuk ilerledikçe gerçekliği kaybetmeye başlıyor ve işte bu kadın bunu fark eden, yani yolcuların gerçeklikten koptuğunu fark eden az sayıdaki kişiden birisi. İşte bu nedenle nerede olduğunu, neden orada bulunduğunu, kendi adını ve tarihi sık sık tekrar ediyor ki gerçekliği kaybetmesin.
I am Moira Franklin. Today is October 19th, 1899.
Bu arada işte bu bağlamda düşünürsek başta gördüğümüz o piramidin gerçeklik taşı gibi bir işlevi olduğunu da düşünebiliriz. Teaser'ın sonunda bu gemiyi yutacak devasa bir girdap görülüyor. Belki de bu gemi oraya yaklaştıkça insanların zihinleri de girdabın içerisine çekiliyor ve insanların gerçeklik algıları işte bu girdap yüzünden kayboluyor. Kim bilir? Bu sahnede seyrettiğimiz adam Eik Larsen, geminin kaptanı ya da lideri gibi duruyor. Salona bir konuşma yapmaya gidiyor. Soldaki adam dikkat ederseniz geriye doğru çekiliyor, ellerini arkaya bağlıyor ve ona yol veriyor. Larsen'ın yüzünde çok ciddi bir ifade var. Sanki kaygılı gibi. Aynı şekilde onu dinleyenler de öyle. Belli ki olağan dışı bir şeyler yaşanmış ve kaptan orada bulunanlara bir açıklama yapmak üzere salona geliyor. Kaptan daha sonra bir şişeyi kafasına dikiyor. Bu adam ya bir alkolik ya da geçmişinde öyleydi ve gemide yaşananlardan sonra kafasını toparlayamıyor ve içmek zorunda kalıyor.
Gemide bulunanların farklı farklı milletlerden insanlar olduğunu biliyoruz. Şurada gördüğümüz kişiler muhtemelen Danimarka ya da İsveç gibi ülkelerden gelmişler ve dua ediyorlar. Burada yapılan dua bir rutin olabilir ya da yaşanan kötü bir olaydan sonra da gerçekleşiyor olabilir. Kamera burada iki sarışın kadına odaklanıyor. Genç kadın dikkat ederseniz hamile ve yolcu listesine göre adı Tovi. Onun yanındaki kadın ki bu onun yani Tovi'nin annesi olabilir diye düşünüyorum. Tovi'ye elini uzatıyor, duaya katılmasını istiyor ama genç kadın sanki duayı pek umursamıyor gibi. Bu arada ekrana onun geçmişi geliyor. O da bir şeylerden kaçıyor ya da birisinden kaçıyor bilmiyoruz. Ormana doğru koşuyor. Belki de gemiye binmeden önce birisi ona tecavüz etmişti ve daha da ötesi ona tecavüz eden kişi de şu an gemide. Tovi belki de ondan intikam almak isteyecek ve onu öldürmek isteyecek, bilmiyoruz. Böyle bir detay elbette diziye kan ve heyecan katacaktır. Bu arada teaser'dan anladığımız üzere dizide sık sık karakterlerin geçmişlerine yolculuk yapacağız. Burada gördüğümüz bu bıyıklı adam muhtemelen bir priest. Priest daha çok pagan rahiplere verilen bir isim. Odanın içerisindeki adamlardan bir tanesinin elinde bir silah var. Diğer adam da bu priest'e endişe içerisinde bakıyor. Bence söylediğim üzere gemi ilerledikçe, zaman geçtikçe insanlar yavaş yavaş gerçeklikten kopuyorlar ve teaser'da da görüldüğü üzere cinayetler işlenmeye başlanıyor geminin içerisinde. Katili bulmak isteyenler de vardır tabii ki ve bu bıyıklı adam sanırım şüpheli durumuna düşüyor bir şekilde. Yoksa sakince orada oturan bir rahibe, böyle bir adama neden silah doğrultsunlar ki? Hızla geçen bir görüntüde birisinden korkan ve geriye doğru çekilen bir kadın görüyoruz. Aslında belki de şu bakışlar bu kadına yönelmiştir ya da kadına birisi burada saldırmak üzeredir. Küpelerindeki ters üçgen hemen dikkat çekiyor. Sanırım bu üçgen dizi için çok önemli bir sembol olacak. Örneğin burada bu çay fincanının altında da bu sembolü görüyoruz. Teaser'da seyrettiğimiz pek çok sahnede geminin her yerinde adeta üçgen var. Bundan hemen sonraki sahnede ilginç bir şeyler yaşanıyor. Yeşil giyinmiş kadın çayı içmeye başladığı anda orada bulunan herkes, yani salondaki herkes aynı anda onunla beraber bir yudum alıyor çaydan. Sanki bu çalışılmış bir kült gibiydi. Sanki herkes bu kadının çayı ağzına, dudağına götürmesini bekliyor gibiydi. Kadın acaba bir tür lider mi? Orada bulunan insanları etkileyen ve beyinlerini uyuşturan bir öğretisi mi var acaba bu kadının? Diğer taraftan salonun tepe noktasına asılmış ve birçok gizem taşıdığını anladığımız bir tabloda görüyoruz. Bu tablonun üzerinde dikkat ederseniz ortada bulunan bir girdaba doğru ilerleyen iki tane gemi görüyoruz. Bu girdabı teaser'ın sonunda da görüyoruz zaten.
Üçgen figürü ise tam ortada. Bunların dışında sağda ve solda iki tane antik Yunan tanrısı var gibi. Bunlardan birisi bence Prometheus. Bu ismi gazete haberinde zaten görmüştük. Bu isim yani Prometheus muhtemelen kayıp geminin ismiydi, kayıp geminin adıydı ve bu tanrıyı temsil ediyordu. Diğer tarafta bulunan tanrı ya da tanrıça da şu an seyrettiğimiz gemiyi temsil ediyor. Diğer taraftan Prometheus mitolojide en büyük düzenbazlardan bir tanesi. Gemide bulunan insanların istediklerini görmesini sağlayan ve onların gerçeği görmemelerine neden olan onun gücü olabilir diye düşünüyorum. Tabi Prometheus varsa onun karşısında bir tane de ona engel olmak için çalışan ya da çabalayan bir tanrıça da olabilir. Belki de Mora Franklin gemiye gizlenmiş bir tanrıçadır. Onun salonun içerisinde çay içmeyen tek kişi olduğunu görüyoruz. Belki de bu durum onun bir tanrıça olmasından kaynaklanıyor. Kim bilir? Evet, ben bu teori anlatımını burada kesiyorum. Bu kısa görüntüde, bu kısacık teaser'da bile daha konuşabileceğimiz pek çok detay var. Bu video eğer yeterince ilgi görürse başka bir part daha yapabilirim. 1899 şu an izlemek için en çok beklediğim ve adeta seyretmek için can attığım bir dizi diyebilirim. Dizinin 2022'nin sonlarına doğru yayında olması bekleniyor. Merak içerisinde bekliyoruz.